İsrail, Suriye'ye bir kez daha hava saldırısı düzenledi. Suriye basını İsrail'in Şam'ın batısındaki Mezzah'ta bir binaya hava saldırısı düzenlediğini bildirdi. Suriye basını saldırıda hayatını kaybedenler arasında kadın ve çocukların da bulunduğunu belirterek hayatını kaybedenlerin sayısının 7'ye, yaralananların sayısının ise 11'e yükseldiğini aktardı. Haberlerde saldırının hedefinde İran ve desteklediği gruplardan gelen silahları Hizbullah'a ulaştırmakla görevli Hizbullah'ın 4400 numaralı biriminden üst düzey bir yetkili olduğu ifade edildi. Suriye basınında yer alan haberlerde ise saldırının hedefinde İran Devrim Muhafızları Ordusu üyelerinin olduğu öne sürülmüştü. Saldırının düzenlendiği binanın İran Büyükelçiliğine birkaç yüz metre mesafede olduğu aktarıldı.